Evet arkadaşlar, bugün 5 Mayıs 2022. Bu kovanımı daha önce iki kere daha video çekmiştim. Ana arı ızgarasıyla üstteki zayıf koloniyi zayıflatmaya çalışmıştım. Şimdi tekrar bir kontrol yapacağım. Biraz alt kat bayağı kuvvetliydi. Üst tarafa eğer arı nüfusu arttıysa bunu ya ya ayıracağım artık. Çünkü çok kuvvetli olduğunda anayı kesebilir. Çünkü çok sıkıştığında, çünkü çok yakın oluyor birbirlerine. O yönden şüphem var. Daha önce denediğim bir şey değildi bu benim. Denemek için yaptım bunu. Şimdi ya Snelgrove'a çevireceğim ya ayıracağım. Çünkü daha önce şurupladığımda bayağı 3 çıta falan bir ara olmuştu bunda. O zaten yeterli onun için. Çünkü çok az bir ara vardı bunda. Şöyle söyleyeyim, bir avuç falan arı vardı hatırlarsanız. Şöyle. Evet. Gayet güzel sarmış. Şöyle videoyu taşıyayım ben, kamerayı taşıyayım bu tarafa. Buradan da gözüksün. Evet, hemen hemen üstten baktığımda 6 çıtaya sarmış şekilde bir arı var. Alt katta tam dolmuş. Şuruplamıştım. Şöyle şuruplama biraz duman vereyim de içindeki arılar çıksın. Şimdi şu altı çıta şu güçteki bir arının gümbür gümbür yavru atması gerekir. Bakalım durum nedir? Buraya bal koymuş üst kata. Bir sonraki çıtasında bakayım. Biraz evet yavru atmış olması lazım buna ama şu anda yavru yok. İyi bir şey değil tabii ki bu. Evet, burada da günlük arıyorum. Günlük yok. Evet, muhtemelen anayı kesmiş üst kat. Evet, günlük yumurta yok. Evet, günlük yoksa demek ki ana ızgarasını kaldıracağız bunu. Katlı kovan olacak artık. Emin olmak için hala günlük arıyorum. Anaya bakıyorum.
Görünürde bir şey yok. Evet, meme yapmış bakın. Evet, ana yok artık, eminiz. Bu uygulamamız başarılı oldu. Zaten aynı görevi yapan başka bir uygulamam var benim. Benim işimi görüyor. Snelgrove tahtası yeterince kuvvetlendiriyor. Zayıf kolonilerimi. Evet, çok güzel sarmış katı ama anayı kesmiş. Şimdi alt kattaki anayı da kontrol etmem lazım artık. Alt kattaki ana varsa artık bala çalıştıracağız bu koloniyi. Memelerini güzelce temizleyeyim. Evet. Alt katına tekrar ana kontrolü yapacağım alt katına. Ana ızgarasında kaldıracağım artık. Ana istediği gibi yavru atsın. Tekrar balı hazırlarken tekrar koyarız. Evet, nüfus yoğunluğu güzel arının. Kuvvetli bir koloniydi zaten. Çok fazla heves gözü yapmış. İyi bir şey değil bu.
Bu zamanda endes çıtada yavru atıp araya çıta girdiğimizde meme yapmış olabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Ben o yüzden birkaç kere başıma geldi. Ana o tarafa geçmediği için bu tarafta yumurtluyor. Görmüyor. Ana da bozmuyor. Koloni endes çıtada sonra oğul veriyor. Evet, günlük yok. Alt katta da günlük yok. Bu çıtayı zayıf bir kolonim var. Ona destek için diğer kolonime vereceğim. Evet, bu kolonide de günlük yok. Sıkıntılı muhtemelen. Yani bu mevsimde günlük olmaması imkansız bu boş çıtalarda. Muhtemelen bunun anası da gitmiş. Emin olduğumda ne yapabilirim? Ana yapmasını beklesek bu koloniyi artık kestaneye yetişmez bu. Ya diğer kolonilere destek yapacağız bunu. Ya da ayçiçeğini hazırlayacağız. Evet, ana gitmiş. Süt basmış memeleri. Şöyle yapayım. Bu koloninin iki koloni yok olduysa iki koloniye çevirelim. En azından kaybımız olmamış gibi olsun. Sadece kestane balı kaybımız olsun. İki koloniyle kestane balına gideceğiz diye plan yaparken iki kolonimiz yok oldu. O yüzden bu koloniyi ikiye böleyim ben. Ana yapsın. Güzel memeleri var. Biraz da yandaki zayıf arıya arı çırparım. Bir çıtada zaten farklı bir anaya destek verdik. İki koloniye destek vermiş oldu. Kendini de ikiye böleyim. Olduğu yerde ana çiftleşirse iki tane güzel anamız olur.
Evet, memelerden, ana gözlerinden birkaç tane beğenip iki farklı çıtada ayırmam lazım. Güzelce önce bir kontrol edeyim. Günlük yok. Kapanmak üzere yavrular var. Daha yeni ana kaybına uğramış demek ki. Çünkü zaten 3-4 gün önce üst katta anayı gördüm ben. Şuruplamaya gelmiştim. Anayı görmüştüm. En fazla 3-4 günlük bir kayıp var.
Evet, girişini tam ortalayarak bu koloniyi ikiye böleceğim. Güzel ana gözleri var. En azından iki koloni mevsim tam güzel, iyi çiftleşirse anaları. Çok aşırı derece arı kuşu var ama bakalım artık nasipte varsa güzel analar olur diye düşünüyorum. Evet, bu ballı polenli yavrulu, çıkmak üzere olan yavrular var üzerinde. Bu ballı çıtası. İstediğim dışında meme varsa gözden kaçmaması için silkeledim arasını. Bu da yavrulu.
Evet, bunda 3 tane meme var. Bir açık, iki kapalı meme var şimdi. Evet arkadaşlar, koloniye ikiye böldüm. Yandaki araya arı silkeledim destek olsun diye. Bir çıta da farklı bir koloni destek için ayırdım. Bakalım nasip de varsa anaları çiftleşir ve bize koloni olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.